Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Samet Özdemir. Bu ara...
Benim adım İbrahim Aysan.
Evet. Bugün sizlerle birlikte başka bir farklı bir klanda e, köy incelemesi yapacağız. Sizlerle birlikte izin aldık tabii ki e, klanından.
Klanın sahibinden, liderinden daha doğrusu.
E, e, daha çok büyüklerden izin aldık ama liderlerin de e, izni vardır illaki.
İzni var
Klanın ismi Selçuklu. sekiz level bir klan. E, gelebilirsiniz bu arada. O klana da katılabilirsiniz. Klan e, yani fena sayılmaz.
gibi duruyor.
Yani e, şu anda incelemediğimiz videoları, kanallarını, şeylerini bir inceleyelim pardon.
Evet. In... Yine gelmek isterseniz sıkıntı yok.
Evet.
Gelebilirsiniz.
Evet, bir arada birazcık birisi bulaştı. Bulaşık bir arkadaşımız var.
<laughs> Bulaşık bir arkadaşımız var.
Evet, bulaşık bir arkadaşımız var arkadaşlar.
Evet. Videoya geçelim arkadaşlar.
Şimdi,
Kanalı kanalı e, en son e, söyleyeceğiz isimlerini.
evet. Evet. İlk başta
Kaan arkadaşımız. Ben ismini görüyorum, sen göremiyor musun?
gördüm.
<laughs> Arkadaşlar gözleri kör aldı, ne yapsın? Yaşlandı, yaşlandı bu adamı. Yaşlandıran sizsiniz. Abone olmazsanız, e, like atmazsanız bu adam yaşlanıyor. Ama e, genç, dinamik tutarsanız onu da nasıl yaparsınız? Abone.
Evet. Şu anda Kaan arkadaşımızın hesabını inceliyoruz. Arkadaşlar, e, eurolarına bakmak istiyorum. Euroları kırk dokuz, e, kırk iki, diğerlerine bir bakayım kaç, yirmi yedi. Hesap güzel bir hesap ama hani şöyle diyebilirim. Duvarlar çok zayıf. Belediye binası on duvarları görüyorum. Belediye binası on bir, on iki pardon on bir belediye binasının duvarları var halen de.
Hatta şurada ben yakalarım, yakalarım, yakalarım.
dokuz dokuz <laughs> belediye binasının max duvarı da var bu arada. Arkadaşım duvar geliştirmeyi düşünmüyor musun bir, bir, bir yani söyleyeyim yani başta. Ee, biraz kekelemiş olabilirim, kusura bakmayın.
Belediye bina yıldızlarına da bir bakabilir miyiz?
Bakalım. Belediye binası full.
Tamam.
Belediye binasını full yapmışsın. Bazı malzemelerin görüyorum, bakıyorum düşük. Geliştirmiyorsun herhalde fazla.
Eurolara şöyle bakabiliriz Burucun.
İlgilenmiyorsun. İnşaatçılar herhalde yatıyor herhalde.
İnşaatçılarını da çalıştırırsan çok şahane olur eğer çalışmıyorsa.
Evet.
Eurolara şuradan bakabilirsin rahat yine.
Evet. Dediğim gibi buradan doğru bakmışım herhalde. kırk iki, kırk sekiz, o yirmi yedi.
Ve bunların bir yorumunu getirebilirsin şu an.
Arkadaşım belediye binası on ikidesin ama belediye binası on bir euroları var. on biri de yeni geçmiş birinin euroları var daha doğrusu diye öyle diyeyim. Ee, en aşağı senin bu euroların elli beş elli beş olması lazımdı en aşağı. Ondan sonra acaba e, koruyucunu geliştirmişsin, bakıyorum. Koruyucun Biraz gelişmiş. Koruyucu odaklanmışsın herhalde.
Tamam, kahraman e, incelemesi bu kadar.
Evet.
E,
Köyüne bakıyorum. Köyünde de duvarlarını geliştirmeni tavsiye ederim. Çünkü kara yer saldırısı yaptığı zaman e, karşı rakibin senin köyünü rahat üçlük atar.
evet.
Rahat rahat üçlük atar. Ee, mesela diyorum ki beş inşaatçı mı var? beş inşaatçının dört tanesini doldur. Bir tanesini duvara harca. Duvara bekler.
Ya da altı tane var ise beşini doldurun, bir tane her daim her videomda söylediğim gibi arkadaşlar e, duvar yükseltmesine verin ve e, beş inşaatçı, altı inşaatçı hatta doldurmak isterseniz de e, kısa zamanı kaldıysa beşinci inşaatçının, yani sekiz gün, pardon sekiz gün dedim, sekiz saat ya da bir gün kaldıysa o şekilde e, en son inşaatçınızı verin.
He.
Sonra e, o bittikten sonra zaten o ara ganimet falan kasarsınız ve tekrardan duvara rahatlıkla basarsınız.
Çok haklı yani kardeşim çok haklı dediklerinde harfiyen katılıyorum kelimelerine. Şimdi bir diğer hesabımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, yorumumuz bu kadardı.
Bu, bu kadar bu bu hesapta bu kadar.
Evet, adı ne? C. Can.
C Can.
Artık e, isimleriniz az karışık kuruşuk oluyor. Evet, bu köyümüze geldiğimiz gibi.
Oo, bakalım. Önce bir profiline bir bakalım arkadaşımın.
Profiline bakalım. E, eurolarına bakalım.
Euroları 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 söylemeye gerek yok. Çok çok üzüldüm.
Evet.
Çok üzüldüm. Bu euroların artık belediye binası dokuzda bile görükmemesi lazım yani gereken eurolar. Pardon, dokuzun maksıymış zaten. E, otuz level yapmış kraliçesine. Ama arkadaşım sen belediye binası on birsin.
Daha onunkini ayarlamamışsın.
Euro bırak onun yine dokuzun yine de ayarlamamış. Yok, kralı alanda yirmi ikilerde koruyucusu üç levelde. Şu koruyucunun bari özelliğini bari aç. En azından yeteneğini kullan.
Klan savaşları veyahut da klan savaşı ligleri veyahut da klan oyunları veyahut da normal savaşlarda ganimet kasmalarda bir iş görsün.
Yani evet, K S yıldızına bakıyorum zaten. yüz dokuz Klan Savaşı'na katılmadığını görüyorum zaten. Fazla katılmadığını belli oluyor zaten.
Evet. Büyülerine baktığımız kadarıyla da büyülerine, birliklerine e, bir el at derim.
Çok yani
Ama e, yine yorum yapmıyoruz çünkü birliklerine ve büyülerine kimi klan, e, köylerde incelemediğimiz kadarıyla da seninkini de incelemeyeceğiz.
çok abartmayacağız yani.
E, çok abartmayacağız dediği gibi Samet abinin e, bir belediye on birsin malzemelerin e, fena değilmiş gibi duruyor ama e, top on gördüm.
Büyük bir ihtimal
E, hava saldırısı yapıyorsun. E, tabii ki de bir milyon altın, bir milyon pembe iksir gibi e, ganimetlere girmeye çalış. En aşağı e, sekiz yüzlük bile olsa sekiz yüzlüklerine girmeye çalış. Çünkü on bir belediyede zor gelir yine ganimet konusunda. Biraz zor gelir. Benim zamanımda geliyordu ama şu an biraz zor olabilir. E, duvarlarına ekstradan da duvarlarına geçecek olursam bir tane yine inşaatçı bırakarak duvarlarını e, Duvar kaçıncı seviye?
ekstradan evet. Hı hı.
on iki. on ikiye kadar da getirmeni yavaş yavaş tavsiye ediyorum. E, bunda zaten en aşağı dört tane bir inşaatçı vardır.
Fark
Yok, beş tane inşaatçım varsa e, dördünü malzemeye verip bir tanesini de e, duvara verip, tabii ki de laboratuvarı da boş her zaman bırakma.
dolu şu anda görüyorum ben.
E, dolu görünüyor. Hiçbir zaman bırakma yani boş. Aktifliğini de, de devam et.
Şu,
Güzel bir sonuç alırsın. Yorumu tekrardan Samet abiye bırakıyorum.
şu an bakıyorum zaten yeni on bire geçmiş gibi görünüyorsun. Herhalde öyle bir gözlemledim yani. Çünkü hani malzemeler düşük.
X yayın bir.
Sen sürekli tro- hesabını herhalde trolleştirmeye çalışıyorsun herhalde.
Belediye binana basma.
E, belediye binasına basmışsın. Ben görüyorum şu anda ondan on bire basmışsın.
Tekrardan.
E, erken basmışsın. Daha dokuzu geliştirmeden ona basmışsın. Onu geliştirmeden on bire basmışsın. Yapmamanı tavsiye ederim. Hesabını geliştirmek istiyorsan, adam gibi oynamak istiyorsan yani kısacası e, hesabını tam anlamıyla geliştirdikten sonra belediye binasına basmanı tavsiye ederim. Bu hesabımızda bu kadar incelediğimize göre başka bir hesabımıza geçelim.
Çok konuştuk bunda.
Kardeşlerimizin hesabına. Hangi hesaba geçtik bakalım. Ee, hesap
on iki belediye binan var. Ben bu duvarları görmek istemiyorum arkadaşlar.
evet. Ee, şimdi şimdi kısaca bir yorum yapmak gerekirse de ee, çok kısa yapıyorum.
Sıkıldım artık. Çok kısa bir yorum yapacağım.
Vasat hesabını.
Vasat.
Vasat, vasat, vasat.
Vasat. Vasat.
Hani yorumlamaya fazla gerek duymuyorum yani.
Ama e, vasat dediğim için e, kusura bakmayın bu köye sahibi olan kişinin.
Yani kusura bakmayın yani yine de.
E, yine de ne kadar vasat da olsa köyünü on üç belediye binasına asla basma. Yine de uğraş, uğraş, uğraş.
Bir de bakalım kardeşim, bir de bir probleme bakalım bakalım eurolarını ne kadar yapmış.
E, düzeltebilirsin belki. Evet, bakıyoruz.
Oo, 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 oo. Çok e,
Vasatlıktan ölüyor köy ama belki düzelebilir arkadaşım.
elli level yap bari, elli level bari yap eurolarının en azından kral kraliçeyi yükselt. Koruyucuya fazla asılmadığını görüyorum ama en azından e, on üçte geldiği için kardeşim kusura bakmayacaksın artık.
Bu X. <laughs> Evet. Evet, devam ediyoruz başka bir köye.
Yine devam ediyoruz.
Şu an moralim biraz bozuldu. Çünkü o tarz e, köyleri görmeyi pek sevmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Ve öyle dedim, bu aşırı derecede beter.
Ondan beter. <laughs> Ondan beter. Ondan beter diyebiliriz.
Yani şu duvara bakıyorum. Bu duvar ne? Malzeme konusunda diyorum. Yani yine de ne yani?
A- hani
Çünkü on üç belediye binan var senin ve malzemelerin düşük.
evet.
Yani bunu maxlamakla bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor.
Şimdi şöyle bir şey diyebilirim size.
Ve sen elektro ve yer saldırısı yapıyorsun. Arkadaşım, karışık saldırısını yapma.
Ka- karışık saldırı yapıyorum.
Elektro yapacaksan elektro yap. Yer saldırısı yapacaksan ona göre kafana göre bir ordu düzenleyip o tarz girin.
Çünkü çünkü ganimet çalamazsın bu, bu konuda. Yani ganimeti kasamazsın. Kasamadığın gibi de köyün Gelişmez. Ee,
Ve fazla ganimet, e, bence yer saldırısına sen devam et. Sana hava tavsiye etmiyorum. Çünkü hava verdiğin zaman hani hava saldırısı yap, yapmak istersen bile ganimetin çöp olur. E, çöp olmaması için, köyün gelişmesi için e, hava saldırısına X, yer saldırısına Nike ve aktif ol. Köyün bayağı ölmüş.
evet.
Aktif, aktif, aktif. Aktif olmayacaksan da bari klanda durma.
Evet.
Klanı rezilleme.
Yani klanı sekiz level klansınız. Ama e, liderlere de buradan e, köyünün klanınızla ilgilenmenizi tavsiye ederim. Belki sizin hesaplarınız da olabilir.
Olabilir ama bayağı kötü bir durumda şu an köy.
Yani şu anda hani böyle bu, bu şekilde
Kusura bakmayın, sizi bayağı, bayağı e, eleştiriyoruz.
evet, belediye binası on.
Bizim adımız e, eleştiri manyakları. Ona göre yani.
Evet, şu anda belediye binası on ama on değil.
on.
on değil. yedi duvarları var. altı duvarları var. Hani sizin e, klanınızda inceleme yapıyoruz ama yani pek memnun kaldığımızı söyleyemeyiz yani bu konuda. Ama yine de inceleyeceğiz e, klanınızı. Evet.
Ya memnun kalmasından geçtim ziyade arkadaşlar. E, tabii köyleriniz hani yine düşük olabilir, şey olabilir. Düşük olsun ama aktif olun. Aktifsizlikten ölmüş, düşüksün, bir de klanda duruyorsun.
Hı hı.
Klanda durma kardeşim, tam öldüreceksen klansız bir şekilde köy ölsün. Ya da hiç uğraşma, hiç aktifleştirme.
Yani.
Yani köy kurma o zaman.
Yani, yani.
Ya da köy kurdun madem, e, köyün aktifli bir şekilde dursun, yine düşük kalsın, o şekil olsun.
Yani.
Ben bunlara gıcık oluyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle yani. Aynen öyle.
Evet, videoya devam ediyoruz. Ee, köy incelemesinde de arkadaşım sana tavsiye verebileceğim şu e, duvarlarını, şu kaçıncı seviye e, Samet abi?
Başka bir ne diyebilir? dokuz level.
dokuz, dokuza kadar getir, sonra devam et.
Evet.
E, gelişecek malzemelerin varsa geliştir.
Bir de Euro'lara bakalım hele bir.
Tabii ki de eurolarını atlama.
Bir bakalım bir de yine de bir bakalım.
E, birliklerin varsa birliklerini yükselt. Başka da hiçbir şey söylemiyorum köy ile ilgili.
Ee, yor, yorumum şöyle e, vasat.
Köyün <clears throat> vasat. Evet, Zeus, Zeus da bir vasat bir şey.
Evet, yardımcı dersiniz bir de hesapta.
Bir de köy görmek istemiyorum. Bir anda bir ölmüş bir köy.
Arkadaşlar sizin klanınız pek aktif değil herhalde gördüğüm kadarıyla.
Aktiflikten e, aktif yani niye aktifsiniz ben anlamadım yani. Aktif değilsiniz. Pardon, buraya basmayacaktım.
Evet.
Ölüyor Enes'cik zaten bize bir şey yazmasından. Belediye kaç?
Arkadaşlar bir klana gittik.
on iki.
Arkadaşımız bizim peşimizden takip ediyor bizi.
Yani evet evet gidiyordu. Şu ordu, e, ordu e, şeylerini bir karışık değil, bak burada okçu var.
Çok karışık bir ordu. Yine karışık. Okçu.
Okçu, elektro, balon ne?
Diyorum ya, o yüzden o yüzden diyorum ya karışık diye.
Tamam, çok karışıktı bir de yani vasat bir ordu.
Sen bu orduyla nasıl ganimet kasıyorsun onu merak ettim.
Ganimet zaten kasamıyor. Ölü, ölü yani. Ölmüş zaten.
E, bayağıdır ilgilenmiyor hesabına herhalde.
Evet, ölmüşsün.
E, siz, siz klanınıza nasıl yardımcı oluyorsunuz? Bizim klanda yani bir kişi bile böyle olsa ben klanda adam tutmam yani mesela.
Ben adam tutmuyorum. Evet, dediğin gibi.
Yani evet, aktif adamı biz sevmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bizim bizim tabirimizden bu hesaplar daha çok mezar hesaplar. Yani nasıl diyeyim? Klana katılıp e, koy versin gitsin diyorlar. Yani ilgilenmesek de olur artık.
Ben sevmiyorum o, o tarz arkadaşları.
Yani bir iki defa aktif oluyorlar. Hani klan oyunlarına katılıyorlar.
Evet.
<clears throat> Klan savaşında ligine bir defa katılıyorlar. Hani
Ben bu hesabı geçmek istiyorum iznin olursa.
ha, geç kardeşim.
Çünkü öyle bir köyleri yorumlamak pek istemiyorum arkadaşlar. Ee, bundan sonra şu.
Evet, yüz on bir level bir hesabı inceleyeceğiz. Belediye binası on bir, yine on bir, yine on bir. Bu nasıl bir on bir? Nasıl bir on bir bu arkadaşım? Selçuklu diye hesabınız var. Bak güzel, klanınızın ismi güzel.
Hesap değil. Heh, tamam.
Klan, klanınızın ismi güzel. Selçuklu diye bir hesap var. Bu Selçuklu'ya yakışacak mı bir hesap mı?
Şahsen.
Yani klanınızın ismine layık olun yani. Ne diyeyim yani. Bizim klanımıza gelseniz ben size, bizim klanımıza da gelirseniz sevinirim. Kayı Obası bu arada.
Buna da gelin de ama buna gelirseniz arkadaşlar aktifsizleşmeyin yani. Öyle olmayın.
Yani sahip çıkın yani.
Sahip çıkın klanı. Benimseyin. Bize de geleceksiniz.
Yani.
Bizim klanında da kesinlikle sahiplenin. Sahiplenmezseniz zaten direkt atılıyorsunuz yani. Sıkıntı yok.
Yani yani. Ya da kendiniz çıkmak isterseniz çıkabilirsiniz.
Başka da bir şey yorum yok.
Başka bir şey, e, Euro'dan
Sadece euro, eurolarına e, bakalım.
bakmaya gerek yok zaten. otuz geliştirme, geliştirmem lazım.
Bakmaya da hiç gerek kalmamış. E, bu arada Selçuklu klanına e, köylerini incelettiği için teşekkür ediyoruz.
Aynen, teşekkür ederiz.
E, Selçuklu e, benim de e, köyümün ismi Selçuklu Devleti. Sadece devleti e, bir e, isim eklenmiş.
Eklem, eklem. Evet.
Tekrardan herhalde Enes arkadaşımız bir istek yollamış.
Kendi klanına gitmiş bu arada.
Tekrardan e, evet herhalde o şekil. Sonradan nerede kalmıştık? Senin bir altına. Ben zaten bunu e, kesin şey demeyiz.
<laughs> Kendi hesabımıza.
Kendi hesabımız zaten.
Ayrıyeten gelebilir belki kendi hesabım klanımızda.
bir on belediyesi e, ejder saldırısı yapıyorsun.
Güzel.
Çok şahane. Yani ejder saldırılarını çok seviyorum ve sizde de görmek hoşuma gidiyor. Ama duvarlarını e, o şekil diyemeyeceğim.
Aynen öyle.
Duvarlarını geliştir
Büyük bir ihtimal bu da arkadaşımız da dokuzdan ona yeni geçmiş herhalde.
gibi duruyor.
Bana da öyle geldi.
Ama aktifliğine devam et. E, aktif gibi duruyorsun. Cehennem kulelerin yanıyor çünkü.
Evet. Çünkü kraliçesini de yatırmış.
E, yatırmış mı?
Evet, kraliçesini de yatırmış.
Tamam, bu, bu arkadaşımız adı ne? Kaan Han. Kaan Han e, arkadaşıma tavsiyem duvarlarına bir el geçir. Tabi duvarlarına bir tane inşaatçını ver.
Evet, fazla iş açıları verme.
Ve gerek yok zaten. Onlara da malzemelerini yavaş yavaş ver. Bu köyde e, bu köyde evet e, adam olur. Başka da bir şey demeyeceğim. Sadece e, Eurolarının levellerine bakalım.
Güzel mi?
Güzel güzel. otuz bire otuz bir mi? otuz yedi.
otuz bire otuz bir güzel.
Evet. dokuz.
Devam et. Yani sürekli ben de şuraya alayım.
Yani bu yolda bu yolda devam etmeni tavsiye ederim.
Ama e, aktifli devam şekilde devam yani.
Aktif olmanı tavsiye ederim daha doğrusu.
Daha doğrusu ve şu an zaten e, köy aktif değilmiş. Ne yani klan pardon.
Belki belki klanımı, klanı, arkadaşlarımızın klanı, evet, arkadaşımızın klanları, e, arkadaşlarımızın klanları belki akşam saatlerinde ya da herhangi bir saatte.
Abi ben niye elim çarpıyor sürekli? Evet, akşam saatlerinde.
Yine arkadaşlar, e,
Şaka mı bu?
yani şu köyden sonra pek incelemeyi düşünmüyorum yani. Yani daha devamının gelmesini istemiyorum. Yani sizi de üzmek istemiyorum.
Olsun, biz yine ee, devam edelim ya.
Hani ben ben fazla devam etmek istemiyorum.
Devam edelim.
Çünkü çok e, böyle devam ederse gördükçe üzüleceğiz.
Ölü köyler görünüyor. Evet. Yani arkadaşıma e, bu aktif olmak isterse arkadaşıma e, öncelikle tavsiye verin.
Arkadaşlarımızı da üzmek istemiyoruz.
Duvar değil. Bak duvar değil. Normalde ben duvar canlısıyım arkadaşlar. Duvar değil.
Ama doğa malzemelerini geçtir.
Ne, neden biliyor musunuz? Malzemeleri de geçtim. Önce şu ordu kamplarına bir el at. Ordu kamplarının rezalet rezalet ve kışlaları görüyorum. Onlar da rezalet ama kışlaları bir boş ver. E, ordu e, kamplarını bir adam et. Sonra büyü fabrikalarını adam et. Sonra malzemeye geç ve yavaş yavaş o ara duvarlarına geç.
Aynen öyle.
Ondan sonra bir şey de demiyorum, kışlalarını da bitirirsin ama bu ölü köy aktif köy olursa bu şekilde olsun. Aktifsizlikten ölüyor klanınız.
Daha, daha fazla belediye binası basma.
Kusura bakmayınız.
Yani daha fazla belediye binası basma, daha fazla hesabını kötüleme yani.
Zaten aktif olursa anca o şekilde diyorum. Ee, Eurolarında bakıyorum.
Bak
Çok çok vasat.
vasat üstü vasat yani.
Başka da hiçbir şey demiyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, herhalde burada sona erdireceğiz herhalde. Bana öyle geldi. Çünkü niye derseniz daha fazla incelemeye gerek yok bence İbrahim'ciğim. Liderleri var mı? Liderlerinin hesabını da inceleyelim.
Bir dakika inceleriz abi. Yine bir bakalım ya. Belki hoşumuza giden bir...
Kardeşim ben, bakın kötü yorum yaptıkça ben üzülüyorum yani. Üzülmek istemiyorum yani kardeşim.
Cehennem Kulesi'ne aktif mi? Ben göremiyorum şu an Cehennem Kulesi'ni de.
Aktif değil.
Hay anasını, gitmedi bir türlü.
Aktif değil. Hesap ölmüş.
Nerede görüyorum ben göremiyorum.
Hesap ölmüş zaten. Saldırı yemiş yakın sırada. Bayağıdır saldırı.
Arkadaşlar ben Cehennem Kulesi'ni göremiyorum. Nerede bu?
Şurada bak, şurada hemen.
Ha, bak okun aşağısındaymış. Ee, bu köye yorum yapmıyorum.
Yorum yapmaya gerek yok.
Ve e, Samet abinin dediği gibi klanın lideri ne biz e, yapmış mıydık ama yorum onu bilmiyoruz.
Bir bak, bir bakalım. Yapmadık herhalde.
Klan lideri ne?
Buna gelmedik herhalde değil mi?
Yok, yanmadık.
Emin misin?
Eminim.
Evet.
Klan liderinin hesabını da inceleyelim. Burada videomuzu.
Bu videoyu kapatalım.
Evet.
Nerede bu lider? Az önce bulduydum.
Gene, gene kaybettik. Dur kardeşim, buluruz. Biraz alttaydı. yüz altmış bir level bir hesapta herhalde. Öyle hatırladığım kadarıyla.
Abi ben mi bulamıyorum?
Aşağıda, aşağı doğru indir, indir, indir kardeşim.
Bu sefer yavaş yavaş yapalım arkadaşlar. Gözlerim görmüyor şu an ne hikmetse.
Biraz daha indir, indir. Ha şurada, tamam.
Evet buldum. Liderim. Yakaladım seni, inşallah aktifsindir.
İnşallah. <clears throat> Sen bari aktif ol. Diyeceğim, diyeceğim, diyeceğim.
Aktif. Aktif.
Biraz aktif yani. Çok da olmasa da
Biraz aktif. Ee, koruyucunu kaça basmışsın? on iki.
on üçe basmış herhalde. on üçe mi basmış?
on üç pardon. on üçe basmışsın ama senin bu e, bir e, on beş olsaydı iyi olabilirmiş.
Evet.
Duvarlarını atlama liderim. Sana burada tavsiye veriyorum. Ee, malzeme konusunda evet, ko-, e, malzeme konusunda da güzel ilerliyorsun.
Nacizane bir biz yorumumuzu yapalım da.
Ee, bir, bir sıkıntı gibi görmüyorum. Kahramanın kırk yedi, e, Barbar'da güzel, süper.
Basmışsın, onu gördüm.
Ee, Okçu Kraliçen kaç? kırk beş, güzel.
Okçu. O da güzel.
Çünkü en azından otuz otuz beş görmedik liderimizi.
Güzel, güzel. Evet.
Buradan bu aktif köy liderine, e, teşekkür ediyoruz. Çünkü köy, köyünü biraz beğendik.
Evet.
E, sıkıntı yok. Güzel güzel ilerle. İnşallah güzel de ganimet kasarsın.
Klanında, klanındakilere uyar.
Klandakine uyar. E, aktifleşsinler.
Çünkü
Aktif olmayanlar da sana, sana ricam bence klanından at. Biz çünkü atıyoruz. E, adamın bir faydası olmadıktan sonra ben klanımdan neden tutayım ki yani?
sekiz level biz e, biz de bu aşamalardan geçtik. Bizim klanımızın da on iki level. Yani tavsiyem sana güçlü arkadaşları davet etmeye çalış.
Ya ona bakarsan e, size şunu da söyleyeyim e, arkadaşlar. Biz birinci seviye klan, hani seviyemiz ilk yeni daha başlarken bile adamlar aktifsizleşti gördük mü?
Atıyorduk.
Bir uyarı yapıyorduk.
Evet.
İki baktık adam hala uyarımızı ciddiye almazsa direkt atıyorduk yani. Onun için size tavsiye verebileceğim bu klan e, şahane bir klan, güzel bir klan ama aktiflik şart ve gelişmesi gerekiyor arkadaşlar.
Gelişmeye açık bir klan.
E, bu klanın köyleri bu kadardı e, videosu ve bu videonun içerisinde keseceğim videoyu başka bir klana gidip başka bir klanı da yorumlayacağım.
Evet, son bir kez, son bir kez de
Bu videonun içinde olacak. İlk olacak bu.
evet.
Evet, durduralım.
Arkadaşlar size e, başka bir klan incelemesi yapacağız dedik ama e, uzun arayışlarımızın sonucunda aktif olan bir klan göremedik. O yüzden e, bir sonraki videomuzda çift klan inceleyeceğiz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videomuz daha uzun olacak inşallah. Şimdilik e, size şu anda veda etmek zorundayım. Telefonumun şarjı bitecek. Kusura bakmayın, videoyu uzun tutamıyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada kanalımın ismi Samet Özdemir. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ee, kardeşimle beraber e, videoyu kapanış yapmak istiyorum. Hep beraber.
Evet arkadaşlar, e, şarjımız da az olduğu için kusura bakmayın, bir e, yere düşme mevzusu yaşadık <laughs> herhalde.
Dur. Evet.
E, şarjımız az olduğu için e, videoyu kapatmak zorunda kaldık. E, aşağıda aşağıya vereceğim e, kanalımıza abone olursanız, e, yorum yaparsanız ve like, tabii ki de heh, e, like atarsanız bizleri sevindirirsiniz.
Tam aşağıya. Tam aşağıya ama bak. Tam aşağıya.
E, desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Abone, abone olmayı da unutmayın bu arada. Bak hatırlatayım sonunda. Yine bastıra bastıra söyleyeyim de ondan sonra unutuyorsunuz.
Evet. Ha, ismi söylemedim, kanalın ismini. Game Master bin dokuz yüz üç, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, dediğim gibi e, görüşmek üzere bir de bir sonraki videoda. Hoşça kalın, sağlıklıca kalın. Bay bay.
Bay bay.